Evet arkadaşlar, bugün size Kafa Topu ikide nasıl hatasını düzeltirsiniz ona göstereceğim. yüzde doksan yedide kalma hatası. Arkadaşlar burada Kafa Topu iki yazıyoruz. Basın buna. Ben yaptığım için bu cihazdaki başka bir hesap böyle güncelleme betasını çeviriyor. Arkadaşlar ben yaptığım için bende öyle olmuyor. Bak bu oyun hakkında yazan yerde bende böyle yazıyor yaptığım için. Sizde beta sürüme geç yazacak. Arkadaşlar oraya basıyorsunuz. Beta sürüme geçmek için hesap değiştir. Arkadaşlar şu şu üst kısımda olması lazım. Bak size göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar şu bu kısımda olması lazım. Bu küçük alanda hesap geliştir olması lazım. Orada bastığınız zaman herhangi bir hesap seçiyorsunuz arkadaşlar. Sonra ve hesap seçtiğiniz gibi sonra yine orada hesap seçtiniz, oyuna attınız, geldiniz. Size şurada böyle yazacak, biraz bekleyin. beş on saniye. Güncelle yazısı çıkacak. Basıyorsunuz. Bastınız ya arkadaşlar. Oradan sonra eski Gmail hesabınıza geliyorsunuz. Buradan eski Gmail hesabınıza, aha bak buradan bu Gmail'den buna basın. İstediğinize gelebiliyorsunuz geri. Hesabınız gitmiyor, yüzde yüz gitmiyor. Garanti vereyim size. Buradan arkadaşlar. Ben yaptığım için bende öyle görünüyor arkadaşlar. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kısa bir bilgilendirme videosuydu. Bu kadar basit. Seviliyorsunuz. Bay bay. Like unutma. Hey sen bakan kişi. Like atmayı unutma.